Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Ben de böyle böyle burada böyle böyle <laughs> kahvaltıya kuymak hazırlıyorum. Şöyle güzel bir şekilde kuymağımı yapıyorum arkadaşlar. Sizler neler yapıyorsunuz? Ne var ne yok? İnşallah herkesin güzel bir hafta sonu olur. Karneleri alanlar ailelerinin yanına çıkmıştır bile yola. Herkese iyi tatiller diliyorum buradan. Baba evi olanlar gitmiştir tabii ki de. Bizde baba evi yok. Baba evi olsaydı ben de çocukları alır giderdim bir yerlere. Olsun, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Her şeyden önemlisi sağlık. Benim sağlığım yerinde olsun. Evde geçirelim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben de isterdim çocuklarımı alıp böyle <clears throat> baba evine, annemin babamın <clears throat> olduğu bir eve gitmek. Ama kusura bakmayın, tiroidlerden dolayı sesim çatallanıyor. Tiroidlerim bayağı bir fena. İşte dediğim gibi bir anne baba olsaydı çocuklarımı alırdım. Yani alırdım giderdim. Ben de bir karne tatili şöyle birkaç gün takılırdım ama olmadığı için her seneki gibi evde geçireceğiz. Olsun, önemli olan çoluğumla çocuğumla mutlu bir şekilde yuvamda olmak. Bizim de kaderimize bu biçilmiş. Yapacak bir şey yok. Gidenlere de inşallah, ailesinin yanına gidenlere de iyi tatiller diliyorum. İnşallah güzel annenizle babanızla güzel tatiller geçirirsiniz. Yani kıymetini bilin gerçekten. Bir baba evine gitmek, bir anne baba yanına tatile gitmek, emin olun olmayan birini düşünün ve gerçekten çok kötü bir duygu. Biz de böyle işte evde geçireceğiz. Olsun, önemli değil. Yeter ki dediğim gibi sağlık olsun. Şimdi ben de arkadaşlar kahvaltıya şöyle dedim, sobanın üstünde güzel bir kuymak yapayım. Bugün de sütçüye çıktım. Şöyle 200 liralık süt aldım. Kaç kilo bilmiyorum. Dedim 200 liralık ver. Bu tencere kaç kilo gelir? Efe, Elif, sence?
Bilmiyorum.
18 gelir mi? Ya da 10 mu gelir? 10 diyelim. Şöyle 200 liralık süt aldım. Bir kısmını sütlaç yapacağım arkadaşlar. Bir kısmını yoğurt yapacağım. Bir kısmını da içmek için ayıracağım.
Her zaman sütçüye çıkamıyorum. Yollarda sütçü beklemek gerçekten çok zor. Bir de kış günü. Yazın olsa hadi bir kenara oturup bekliyoruz. Kışın zor oluyor. Şöyle kuymağım iyice yoluna girdi. Unu iyice güzel pişirdim arkadaşlar. Efe şuraya bir kaşar şöyle ince ince doğradı. Bunu ben bugün sütçüden aldım. Taze kaşarmış. Deneyeceğim bakalım. Dedim deneyeyim. Bakalım güzel olursa sütçüden alırız. Daha önce de alıyordum sütçüden ama kuymak yapmıyordum. Bugün de dedim ki deneyeyim bakalım kuymağı güzel oluyor mu? Güzel oluyorsa sütçüden alırız. İnşallah güzel olur, bilmiyorum. Sanki biraz uzamaya başladı bile. Sobamız da nasıl güzel yanıyor. İnsan özeniyor arkadaşlar böyle mesela. Hani çocuklarım isterdim yani elinde karnesiyle dedelerinin yanına gitsinler. Anneannelerinin yanına gitsinler. Çok isterdim yani. Tabii ki de böyle zamanlarda aklıma geliyor. Keşke diyorum. Benim de çocuklarım ellerine karnelerini alıp dedelerinin yanına gitselerdi. Babam olsaydı kesin çok güzel bir aile olurduk biz. Öyle düşünüyorum. Belki de hayal ettiğim gibi olmazdı. Onu da bilmiyorum yani. Onu da Allah biliyor. Şöyle. Bunun peyniri az mı Efe sence? Bilmiyorum ki. Bayağı da koydum ama. Şey çok. Ne derler ona? Un çok. Ben biraz daha kaşar koymak istiyorum. O gözüme az geldi arkadaşlar. Şöyle dedim. Çünkü kuymağı çok yapmışım. 4 kişiyiz. 4 kişi de normaldir yani. Şöyle. 4 kişi bir tava normal. Çok da değil. Ama peynirine göre un çok oldu. O yüzden de peynirini arttırdım. Elif'im de çekiyor beni, Allah razı olsun. Çünkü yanında birinin çekmesi çok önemli arkadaşlar. Tripodla başka birinin çektiği gibi olmuyor. Gerçekten çekmek, başka birinin çekmesi daha iyi oluyor. Yani icabında yakınlaştırıyor. Geri gidiyor, ileri gidiyor.
O yüzden kızım bu konuda bana yardımcı oluyor sağ olsun. Gayet de güzel erimeye başladı peynir. Sobanın üstünde olunca tabii her şey başka oluyor arkadaşlar. Her şeyin tadı başka oluyor. Ölçü yapmadım arkadaşlar. Ununu, tereyağını ölçmedim, peynirini ölçmedim. Her şey göz kararı. İnsan yapa yapa zamanla öğreniyorsun. Göz kararı tahmin ede ede yapıyorum. Şimdi videonun ilerleyen dakikalarında ne olur, ne yaparız bilmiyorum. Sütlaç yaparken çeker miyim? İnanın ben bile bilmiyorum. Bir kahvaltımızı yapalım. Bayağı bir geç oldu. Saat kaç oldu? 12, 1 olmuştur.
12.51.
Düşünün bir diyeceğim. Zaten 10.30'da sütçü beklemeye gittim. 11.30'da geldi sütçü. Bildiğiniz yolda dondum. Dün de yola çıktım. Dün çıktım. Yine 10.30'da çıktım. Çünkü geliş saatini bilmediğim için 11.30'da geldi yine. Ve dedi ki süt yok. O yüzden düşünün 1,5 saat boşuna beklemiş oldum. O yüzden bugün bayağı bir dedim gelmişken fazla fazla alayım. Aldım arkadaşlar. Bu da bize bayağı gider. Çıkmışken peynir de aldım. Mandıra peyniri güzel olur, taze olur. Bir de eskiden de alıyordum, biliyorum iyi oluyor onun peyniri. 1 kilo peynir 190 lira. Kaşar. Şöyle. Uzuyor, güzel uzuyor değil mi Elif?
Aynen.
Şöyle. Eşim de gececiydi arkadaşlar biliyorsunuz. Gececi olduğu için o da zaten geç kalktı. Dedim biraz uyusun. Biz de gece Elif'le beraber yattık. Sohbet, muhabbet, gülmekten o 2.30'da uyuduk. Aklımıza komik bir şey geliyor. O bana anlatıyor, ben ona anlatıyorum. Yatakta gülmekten ay bir baktım saat 2.30 olmuş. Sabah 9.30'da ben kalktım. Öyle işte. Eşim de biraz uyudu. Hemen kahvaltı hazırlamadım. Yani kaldırmadım herkesi. Dedim uyusun. Gece zaten çalıştı bütün gün. Bir kahvaltısını yapınca da dişçiye gidecek arkadaşlar. Şöyle ön kısmı geçici dişlerin altı şişti. Neden şişti bilmiyoruz. Öyle işte ona gidecek. Biz de evde olacağız bugün.
Sütlacımızı yaparız değil mi Elif?
Aynen.
Babanın dişleri iyi olsaydı pizza yapardık. Şöyle arkadaşlar uzuyor, gayet güzel. Yani normal kepçe gibi değil, hani kepçe değil elimdeki. Normal kepçe olsaydı daha dolu dolu akardı. Böyle elimdeki kepçe olmadığı için şu kadar gösterebiliyorum. Gayet güzel akıyor. Dediğim gibi ölçü yok. Ondan sonra ay çok güzel oldu vallahi. Sütçüden almak lazım ama işte sütçüye de her zaman olmuyor, sütçüde de. Bazen getiriyor, bazen getirmiyor. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bu peyniri uzadı, tamam pişti. Biraz da böyle tıkırdasın ki tereyağları üzerine çıksın. Çok güzel oldu. Tereyağları üzerine çıktığı zaman kuymak olmuş demektir. Şöyle sütümüz pişti arkadaşlar. Bayağı bir kaynadı. Böyle bir kepçeyle havalandıra havalandıra iyice kaynattım. Şöyle mis gibi. Efe sıcak sıcak iç oğlum istiyorsan. Şöyle arkadaşlar sobamız da gümbür gümbür yanıyor. Sabah çayından kalma çayımız duruyor burada. Kenarına da kuymak sıçramıştı. O duruyor. Şöyle kırık pirinç yıkadım, koydum buraya. Bu da sütlaca hazırlık. Ondan sonra arkadaşlar balkonum çok kötü. Dün biliyorsunuz orada turşuluk haşlamıştım. Balkonu akşam olduğu için öyle bıraktım, eve girdim. Şimdi balkonu temizleyeceğim. Balkon da şöyle gördüğünüz gibi. Şu suları, şunu Efe'yi çağırayım, Efe boşaltsın. Şuradan camdan döksün hemen. Kamera bozuldu. Dün hava çok güzeldi arkadaşlar. Bugün yağmurlu bayağı. Sabah çok soğuktu. Şimdi yine biraz idare ediyor. Sabah sütçüden süt beklerken gerçekten hırka da giymemişim. Kemiklerime kadar üşüdüm yani. Şimdi biraz kahvaltı yaptık. Kahvaltı yaptıktan sonra dün akşamdan beri başım ağrıyordu.
Tansiyonuma baktım 13. 13.3 tansiyonum. Ondan sonra bir ağrı kesici aldım. Böyle buz, enseme buz koydum. Alnıma, işte ağrıyan yerlerime, başıma buz koydum. Nasıl iyi geldi buz. Vallahi çok iyi geldi. Sonra baktım mutfakta bir tıkırtı var. Dedim bu tıkırtı ne? Ne oluyor? Eşime dedim kim? Ne yapıyor dedim Elif mutfakta, dedi bilmiyorum. Bir gittim çocuğum mutfağı temizliyor. Yani zaten bir şey yoktu da sabah kahvaltı dağınıklığımız vardı. Bir de makinenin içinde temiz bulaşıklar vardı. Onları çıkarmış. Çıkan bulaşıkları diziyordu. Allah razı olsun, gerçekten insanın evladının olması çok güzelmiş. Hele de böyle zor anlarda çok iyi geliyor yani. İşten ziyade insan mutlu oluyor, gurur duyuyor. Bugün de böyle işte arkadaşlar bizim buralar. Dün bulutlar nasıl güzel görünüyordu şuradan, değil mi? Bugün de böyle. Şöyle karşıda fırını da görünce aklıma hep ekmek geliyor diyorum. Ekmek mi atsak? Bir toparlayayım kendimi. Çok istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi dağınıklığımız. Soba öyle duruyor. Zaten kapak tenceresini, pardon, tencerenin kapağı orada. Tencereyi de yıkadım güzelce. Dışını da telleyemedim bu soğukta, dedim nerede telleyeceğim, buz gibi her yere. Mutfakta da batardı her yer. Hiç dışını tellemedim. Sadece içini güzelce yıkadım. İçinde dedim pişireyim sütü. Birkaç tencereye bölmektense bir tencerede pişireyim dedim. Oradan da alayım. Sütlacımı, yoğurdumu içmeye ayırayım. Şöyle bu suları da Efe'ye döktüreyim arkadaşlar. Burayı bir süpüreyim. Buraya da bir kedi dadandı. Çok güzel bir kedi ama buraları gerçekten çekyatın üstünü, halıları, yerleri, her yeri, mermerlerin üzerlerini, her yeri mahvediyor. Bizim biliyorsunuz benim kapıda hem eltimin bahçesinde samanlığının orada doğum yapmıştı. Bir sürü yavru biliyorsunuz çekmiştim. Annesi de buraya geliyordu. Yavruları eşimin abisi besliyordu. Elinden geldikçe köpek emmediği zamanlar, köpeği emmedikleri zamanlar ben de annesini burada beslemeye çalışıyordum ama belediye toplamış. Bütün şu anda köyde yani çok nadir sahipli köpekler var. Diğer başıboş köpekleri belediye toplamış. O yüzden benekliyi soran olursa benekli yok arkadaşlar. İnşallah iyi bir yere götürmüştür belediye. Yavruları da çok güzeldi. Benekli de çok akıllı bir köpekti. Ayakkabılarımızı, terliklerimizi götürüyordu ama yapacak bir şey yok. Sevimliydi yani. Doyuruyordum onu ben burada. Neyse inşallah belediye başka bir köye atmamıştır. Çünkü bir köyden alıyor bir köye atıyor diye duydum. Günahlarını da almayayım şimdi. Neyse buraları ben bir toparlayayım.
Ondan sonra arkadaşlar makineye çamaşır attım. Eşime de dedim vallahi dedim yani 2 gündür makineye çamaşır atmam gerekiyor. Üşeniyorum şu eve gidip de makineye çamaşır atmaya. Şimdi yağmur çamur mecbur gittim. Çünkü çamaşır kirli sepeti doldu ve artık üstüne koymaya başladık. O kadar doluydu. Mecbur gittim attım. 2 makinelik çamaşır birikmiş. Şimdi bir makineliğini attım. Bir makineliğini de yarın atarım. Okul yok ya, acil değil. Okul olunca acil oluyor. Okul kıyafeti, okula giderken giyecekleri hırkası, şunu bunu. 15 gün rahatız. Çocuklar da ben de güzel bir sakin sakin bir tatil geçireceğiz. Hortumla diyorum şuraları da yıkayayım. Bayağı bir batık. Şöyle mermerlerin üzerleri. Böyle bu ara zaten hiç sormayın. Şu ara darman duman. Boş kova var orada. Soba kovası, onu alayım. Oradan. Öyle patates leğeni falan bir şeyler bir şeyler var işte. Bir toparlayayım işte arkadaşlar. Şöyle pirinçler iyice pişmiş arkadaşlar bakın. Kırık pirinçten yapıyorum. Bu sefer böyle deneyeceğim. Kırık pirinçten daha önce yapmadım açıkçası. Pirinçlere o kadar çok zam gelmiş ki artık sarmalarımı, sütlaçlarımı kırık pirinçten yapacağım. Bugün böyle bir başladım, bakalım inşallah güzel olur, bilmiyorum. Daha önce biz kırık pirinçten sütlaç yapmadık değil mi Efe? He? Anlamıyorum. Böyle işte arkadaşlar. Yani evet diyor Efe de. Belki duymamışsınızdır. İlk defa yapacağız. Kırık pirinçle sütlaç yapan varsa yorumlara yazabilir. Ben genelde pilavlık iri pirinçlerle yapıyordum. Çok da güzel oluyordu. Bugün kırık pirinçle yaptım. Kırık pirincin nişastası daha çok olduğu için sütün içinde daha yoğun olacağını düşünüyorum. O yüzden nişasta katmayabilirim. Duruma göre bakalım. Deneye deneye yapacağım. İlk defa yapıyorum çünkü. Şöyle arkadaşlar, ben balkonu temizlerken biraz fazla suyunu çekmişti. Ben de biraz su koydum. Hepten de tamamen sütten de yapmayacağım. Zaten çok da su yok. Efe şöyle göstersin. Bakın. Böyle çok da cıvık cıvık su değil zaten. Şimdi sütünü katacağım. Ölçü yok. Göz kararı. Pirinci de göz kararı koymuştum zaten. Ben buna biraz daha süt koyacağım ki sütlacımız çok olsun.
Şimdi böyle. Bunun yarısı kadar daha süt koyacağım arkadaşlar. Şuralara gelsin istiyorum yani. Çok olsun. Biz çok seviyoruz sütlacı. Bunu da kaçırmadan. Süpürdüm arkadaşlar. Şöyle kedi yatmıştı çekyatın üstüne. Örtüyü silkeledim. Tekrar serdim. Soğanım, sarımsağım vardı poşetlerde. Onu sepetin içine koydum. Şurada kirli iş kıyafetleri var. Hani evin bahçesinde böyle odun şu bu işleri yaparken giyilen. Onları makineye atacağım ama şimdi değil. Yani öyle köşeye attım işte. Atacağım da şimdi değil. Şu anda öyle işlerimiz yok. Şöyle patateslerini oraya koydum. O kapak yine orada duruyor. Çünkü sütü boşalttıktan sonra tencereyi yıkayınca onu da yıkar. Kaldırırım ahıra. Eşim de sağ olsun sanayiye gitti arabanın lastiklerini değiştirmeye, kış lastiği takmaya. Giderken de şöyle kovamızı doldurdu. Üzerine tutuşturmalığımızı koydu. Altına kömürümüzü koydu. Şurada iki kova odun var. İki kova da Efe ayarlayacak. O yumurta kaplarını atmıyorum arkadaşlar. Bazen çamurlu oluyor ayakkabılarımız, biliyorsunuz burası köy yeri. Ayakkabılarımız çamurlu olunca onun üstüne koyuyoruz hemen. Ne bileyim öyle bir kolay geldi. Sert böyle. İyi, onun üstüne koyuyoruz işte. Bu köşeyi de böyle yaptım. Bu tarafı da işte az önce gördünüz. Böyle leğenleri kaldırdık. Süpürdüm. Böyle bir tane misafirimiz var. Seni yerim. Seni yerim ben çilli horoz. Bunlar da böcek avlıyorlar. Eşim kapıyı açık bırakmış, bahçe kapısını. Açık kaldığı için de eşimin abisinin tavukları dolaşsınlar öyle, şuraları pisletmesinler de buraları da yıkadım hortumla. Yıkadım ama şu ön kısımlara otlar büyümüş. Otlar böyle zamanla oluşmuş. O yüzden su gitmiyor. Havalar böyle iyileşti mi otları kazımak lazım. Burayı yıkadım mı orada su birikintisi olmuyor. Gidiyor. Otlar da büyüdükçe tıkamış o gider yerleri. Böyle işte arkadaşlar, ne yapalım. Köy yeri. Öyle sizin şehirdekiler gibi şıkır şıkır olmaz her yer. Biz doğal. Şuna bak hele. Sen horoz musun, tavuk musun, nesin? Şuna bak. Vallahi bunlar horoz gibi de, tavuk gibi de. Çözemedim. Şu horoza benziyor önden giden. Evet, şu da horoza benziyor. Çünkü ibikleri büyük. Bak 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 nasıl eşeliyor. Aman eşelesinler. Böyle böcekleri bir yakalasınlar. Her yer böcek dolu.
Onlar da avlansınlar. Öyle arkadaşlar. Şimdi sütlacımın şekerini ayarlayayım. Bir tık da tuz katayım. Ben katıyorum. Çok az. Şeker oranını dengeliyor. Çok güzel oluyor. Daha lezzetli oluyor. Her tatlıya biraz bir tık tuz katıyorum. Bugün de buralar böyle işte arkadaşlar. Köy. Köy yeri, köy yerinde hayat, köy yerinde kış günü yağmur. Her yer böyle ıslak. Kış günü malum. Durumlar böyle. Evi süpüreceğim. Şu sütlacımı bir halledeyim. Ondan sonra evi süpüreceğim. Şöyle arkadaşlar şekerimi de getirdim. Şimdi bunun hepsini dökmeyebilirim. Çünkü bayağı bir var. Duruma göre ekleye ekleye yaparım. Yani bir kasenin hepsini dökmedim. Kasem de bayağı büyük. Çorba kasesi. Yani tadı fazla olur diye. Bir balkona gidiyorum. Bir sütlacın başına geliyorum. Taşacak diye de korktum. Neyse ki balkon bitti. Şöyle sütlacımız da sobanın üstünde ağır ağır oluyor. Biraz da tuz katacağım. Ondan sonra duruma göre çok az nişasta mı katarım, hiç katmam mı bilmiyorum ama bayağı süt koydum. Belki gerekebilir. Çok az. Çok az böyle hafif bir kıvamlı olsun diye. Efe için sütlaç çok önemli arkadaşlar. Her sütlacı beğenmiyor Efe. O yüzden böyle bir kıvamlı, biraz akışkan. Öyle seviyorsun değil mi Efe? Biraz kıvamlı, biraz akışkan. Ne çok koyu olacak, ne çok sulu. Öyle yani. O yüzden duruma göre biraz daha şekeriyle tıkırdasın. Ona göre ayarlayacağım nişastasını. Arkadaşlar o bir kase şekerin hepsini kattım. Artı bir de yarım kase daha getirdim şeker. Çünkü sütlaç bayağı bir çok. O yüzden anca denk geldi. Burada da 2 yemek kaşığı nişasta, bir paket vanilya var. Vanilya mutlaka katıyoruz biz. Katan da var, katmayan da var. Tercih meselesi. Vanilya sevmeyen katmıyor. Şöyle. O da bir kıvam alınca artık kaselere koyacağım. Zaten hemen kıvam almaya başladı. Duruma göre dedim, belki koymam, hani kırık pirinç kullandığım için. Bir de acemilik var, kırık pirinçle hiç yapmadım. O yüzden karar veremedim bir türlü, koysam mı koymasam mı kırık pirinç var diye nişasta. Ama istedi, gerek oldu. Çünkü suluydu bayağı. Şöyle kıvam almaya başladı.
Durum öyle arkadaşlar. Kaselere dolduracağız. Şöyle sütlaçlarımı kaseledim arkadaşlar. Ama kaselerim yetersiz olduğu için şöyle iki tane de yemek tabağına koydum. Böyle bu şekilde sütlaçlarımı da tamamlamış oldum. Şimdi yazdan kendi bahçemden dondurucuma attığım biberlerim var. Dolmalık biberlerim. Onların içini dolduracağım. Gerçekten hiç ilaç, gübre bir şey kullanmadan büyüttüğüm biberlerim var. O biberlerden şimdi organik mis gibi biber dolması yapacağım inşallah. Onları bir çıkaralım dondurucudan bakalım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle biberlerim. Bunların hemen buzu erimeden doldurulup pişirilmesi gerekiyor. Öteki türlü zaten biliyorsunuz kendinden geçer, hiç güzel olmuyor o zaman. Buzu erimeden çabucak doldurmamız gerekiyor. Böyle bakın kendi bahçemden domateslerini bile koymuşum kapak yapmak için. Yazın böyle hazırladım. Şimdi oturacağız, yiyeceğiz inşallah. Hemen içini hazırlayayım ben bir çabuk. Erimeden doldurayım. Şöyle arkadaşlar çıkardım tepsiye. Şöyle şu biberlerden de koymuşum. Ay nasıl güzel. Mis gibi organik. Vallahi kendi bahçen gibisi var mı? Şöyle kırık pirinç, bulgur, baharatlarını, salçasını, soğanını, sarımsağını böyle bir iç yaptım. Hemen doldurayım arkadaşlar. Mis gibi kaynasın sobanın üstünde. Şöyle arkadaşlar dolmam gördüğünüz gibi gayet güzel kaynıyor. Biraz da sulu yaptım. Çünkü şöyle tabağa 2-3 dolma koyunca yanında böyle üzerine de böyle suyu güzel oluyor. Eşim de dedi biraz sulu olsun, ekmek dedi banmak istiyorum suyuna dedi. O yüzden biraz sulu yaptım arkadaşlar. Dolmalarımız gayet güzel pişti. Çorbam ısındı. Sütlacımız da var. Daha ne olsun, Allah bereket versin. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kanalıma destek vermeyi unutmayın. İzlerken abone olmayı, yorum, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.